Ee, geçen yıl sesim gelmemiş. Bu yüzden e, mikrofonu ağzıma sokuyorum. İnşallah sesim geliyordur. Ee, başka oyun oynayacağım dedim ama telefonda başka oyun yok. <laughs> Clash Royale falan var yani. Onda da kupa kasma oynarım. Rezil olurum herkese. Çünkü e, nasıl diyeyim? Çok kötüyüm. Destem falan da çok kötü. Kuşumun sesinden benim sesim gelmemiş bazen. Bu yüzden ışığı kapattım ama yine de kuşum ötüyor. Öyle yani. Kimse yok. Olsun, videoyu bazen sonradan izliyorlar. Ah! Ha. Korktum. Bir dakika. Aa! <gasps> Ne yaptım? Nasıl gideceğim? Hayır. Dur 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 dur. Hayır olamaz. Hayır. Hayır. Var değil mi bende bu? Oh, varmış. Dur şimdi çakmak taşı lazım. Sen... Aa, yapamıyorum. Sizler gelin. Ay korktum. Ses kapatma nerede? Ay ben bunu ben bunu oynuyordum. Ama sonradan e, paralı olması zorunlu dediler. Sildim bu yüzden yani. Bir ay falan oynadım aralıksız ama sonra paralı dediler. Yani paralı olması zorunluydu. Bu yüzden sildim. Elif yazma. Yayındayım, yazma. <laughs> Çakmak taşı. Lütfen. Korktum lan, niye öyle diyorsun? Hop. Giremiyor mu bu varken? Yoksa çok mu yukarıdayım? Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Acaba o küçük yaratığı getirebildim mi bu dünyaya? Ah be, getirememişim ya. Şunları atayım, gereksizler.
Ay ay. Aa, bu ne? Aa, tavşan. Tavşan. Aa. Çok tatlısın. Benim de hayvan zaafı yani. Korktum lan. Ee, köy. Köylülerden zırh falan ıvır. Aa, bende zırh vardı gerçi. Aa dur. Ah. Kimler gelmiş? İnşallah ileride gelmemiştir. Zırh alacağım. Kılıç alacağım. Kılıcım varmış. Çok kör, saf direkt salak bir insan olduğum için. Yani kusura bakmayın. Sıkıyorsam. Bu sandıkta mıydı? Yok. Heh, burada. Şimdi bunlar ne? Aa, bende iksir de varmış. Dur şu sandığa bir şunları koyayım ben. Git. Git. Sen de git. Şimdi sen de git. Harita sıfır. Ne alaka? Bu ne? Uzun süre sürat. Sürat. Gece görüşü. Tamam. Suda nefes alma. Sürat. Gece görüşü var. Aa, bu ne? Ha. Bakmış. Hmm. Dur bakayım bir. Aa, girme. Neyse reklam arasına chat'e bakayım. Evet, ben sizi böyle görüyorum. <laughs> Ay! Selim gelmiş. Hoş geldin arkadaşım. Çanta hazırlama işi benim de. <laughs>
Ah be, getirememişim ya. Şunları atayım gereksizler.
Çanta öneri. İksir falan. Aa! Tanjiro falan da gelmiş. Ay dur. Çıktım yanlışlıkla. Dur dur dur.
Tanjiro falan da gelmiş.
Yanlışlıkla çıktım, bir dakika.
Oo, hoş geldin, hoş geldin.
Kerez Bey geldi. Hoş geldin.
Acaba o küçük yaratığı getirebildim mi bu dünyaya?
Aa, hoş geldiniz. Selim sen yaşıyor muydun ya?
Ah be, getirememişim ya. Şunları atayım gereksizler.
Ay ay. Aa, bu ne? Aa, çok, çok güzel. Aa, çok tatlısın. Benim de hayvan zaafı yani. Korktum ben. Ee, köy. Köylülerden zırh falan olur. Aa, bende zırh vardı gerçi. Aa dur. Wow. Bunlar gelmiş. İnşallah öyle de gelmemiştir. Zırh alacağım. Kılıç alacağım. Kılıç alacağım. Kılıç alacağım.
Okay. Tamam, tavsiyelerinizi dinleyeceğim.
Evet, ben sizi böyle alıyorum.
Şimdi. Rüzgar patlaması indir. Ay. Bu nasıl reklam? Benim karşıma niye böyle reklamlar çıkıyor? Kendi cinsimin yaptığı reklam anlaşmasını. Neyse. Ay lan. Lan daha demin gündüzdü. Gündüzdü daha demin gündüzdü. Bir dakika, ne oluyor? Ay dur. Ulan bir uyuyayım, sabah olsun. Giremiyorum. Çık. Şuraya ayrı bir şey yapacağım ama neyse. Evet, beş tane yatakta kim uyuyacak? Ben uyuyacağım. Gerçek hayatta deli yatan biri olduğum için. Dur. Çık kardeşim ya. Şimdi rüzgar patlaması al dedi. Ne bilmiyorum. Ya reklam yapmasın yeter.
Turkcell uygulamasına gir. Turkcell aile ekibini kur.
Turkcell'le bağlan hayata. Bu arada sosyal anksiyetemi yenersem fancımı açmayı düşünürüm ama götüm yemeyebilir. Rüzgar. E, yanlış mı yazdım? Hani rüzgar patlaması diye iksir vardı. Bakalım. Tek tek bakacağım. Ay dur, burada değil o.
Bu ne? Gece görüşü bu. Görünmezlik. Aa, bunu alayım. <laughs> Bu ne? Ateşe dayanıklılık yok, kalsın. Sürat. Suda nefes. Zarar. İyileşme yok. Ee, uzun süre zehir yok. Yenileme. Kuvvet. Zayıflık. Kaplumbağa yavaşlık. Yavaşlık. Ay, yavaşlık. Şey. İyileşme alayım. Aa, yanlışlıkla yaptım. Dur, yanlışlıkla yaptım. Aa, yerime attım. Görünmezlik alayım. Görünmezlik şuydu değil mi? Yok, süratmiş. Görünmezlik hangisi? Görünmezlik. Hey, görünmezlik. Görünmez olmak istiyorum. Bu ne? Ha. İkinci seviye alayım. Şimdi ben bunu içersem. Ay ay ne yaptım? Görünmez miyim ben şu an? Yo, görünürüm gayet de. Aa, görünmezim. Bak, sadece zırhım var. Ah, bir de zırh da gözükmese çok hoş olacak. Ee, kaç kişiyiz şu an? İki kişiye düştük yine. Dur ben bir chat'e bakayım. Ay bu ne? Ha bak burada duruyor. Şimdi şey. Ender portal açmak istiyorum. Büyülü kitap S L M. Buna yok galiba.
Ay, Selim gelmiş.
Kitapta büyülü kitap S L M. Oo, Yiğit gelmiş.
Hoş geldin arkadaşım. Çanta hazırlama işi benim de. <laughs> Ah be, götüremiyorum. Çantamı alayım. İksir falan. Aa, Tanjiro falan da gelmiş. Ay dur, çıktım işte. Dur dur dur. Tanjiro falan da gelmiş. Yanlışlıkla çıktım, bir dakika. Keriz de geldi. Hoş geldin.
Herkes gitti oğlum ya.
Acaba o küçük yaratığı getirebildim mi? Aa, hoş geldin. Ay, Selim gelmiş. Hoş geldin arkadaşım.
Evet, cevap vermediğinize göre ben kendim bulacağım sanırım.
Abim kolumdan tutup beni sürüklemeye başladı, kendim gelip kurtulmaya.
Bırak beni, senin gibi abiye lanet olsun. Benim namusumla diyeceksin burası. Ay ay ay. Çok ayıp. Çok ayıp. Neyse dur. Biz şey portalını nasıl açıyoruz? Cani Defne çiçeği kırdı. Sen nasıl kanat atıyorsun? Kuşumdan korkuyorum. Endermenlerin olduğu diyara nasıl gideriz? Ha? Öf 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 öf. Ender gözü. Dur. Dur. Heh. Şu end geçidiyle şu Ender gözü lazım. Ne? Çör. Ender Max. Bu ne? Ha, Enderman. Çağırayım. Geliyor mu? E, gelmiyor bu. Neyse. Şimdi dur. Kaça kaç yapacağız bunu? bir, iki, üç, dört, beş tane yeter bence. bir, iki, üç. Dur lan. beş. Hop hop. Şimdi bunun gözleri nasıl koyuyor? Bu, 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 bu. Bu, bu. Şöyle, şöyle yapsak. Aa, ama bunun gözleri farklı bakıyor. Evet, olmadı. Şaşırdık mı? Hayır. Bak. Ha? Abi ben anlamadım. Belki video izleyeyim. Getireyim mi? Hı, dur. Hemen video. Çünkü eminim siz de bilmiyorsunuz.
Çanta hazırlamışı
Ee, end geç ay geçidi nasıl yapılır?
Portalin çalışabilmesi için portal bloklarını düz bir şekilde koymanız gerekiyor. Portal bloklarını yerleştirirken o yöne yönelip koyarsanız ve üstüne de tabii ender incilerimizi dizerek portali açabiliriz.
Aa!
Portalin çalışabilmesi için portal blok
Dur, kaç tane koyuyor?
portalin çalışabilmesi
Kardeşim bir sus.
gerekiyor.
Kaç tane koyuyor?
Portal bloklarını yerleştirirken o yöne yönelip koyarsanız ve üstüne de
bir, iki, üç. üç tane koydu bu. Tamam, denek. <sighs> Biraz hastayım, sesimin kusuruna bakmayın.
Lan kapan.
Jacobs Origins ile her fincanda dünyayı keşfet.
E kardeşim siz bana sekiz tane gösterdiniz.
İkonik lezzeti ve kadifemsi dokusuyla her yudumda
Olmaz ki böyle. Dur. bir, iki, üç. Sonra gel buraya bir, iki. Ay. üç. Ha buraya gel bir. Ama olmaz. Burası buraya da olmaz. üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ne yaptım ben? Neyse bir şey olmaz. bir, iki, üç. Bir dakika. Eee? Eee? Ne oluyordu lan? Üf, sinirim bozuldu ya. Sen gir buraya. Bu arada canlı girmeniz çok önemli de, tabii önemli de siz girmiyorsunuz. Ben söyledim yani canlı açacağımı. Sonradan video izliyorsunuz. Mesela dün açtığım canlı dokuz beğeni almış dedim, şaşırdım. Çünkü normalde yani yüz altmış aboneyken falan açtığım canlılar fazlaydı biraz. Yani fazlaydı derken düşüktü. Benim, bizim evcil hayvanım nerede? Aa, hayvan gitmiş. Hı. Aa, burada. Hoş geldin. Beni hatırladın mı lan eşek? Aha, aha. Şey, merhaba. Sizi öldürebilir miyim? Ay hareket etme la yok. Alt tarafı adam öldüreceğiz burada. Evet. Tüm Valorant bilgilerimi kullanarak nişan almaya çalışıyorum. Kaçma. Da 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 da. Pi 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 piu. Şak. Iı. Ham kafadan. Ay, şu vereti vurabilir miyim? Veret. Aa, bu bile ölmedi. Neyse. Öl arkadaş. O yiyecekti. Bu uzak mesafe olduğu için. Sıkıntı kardeşim ya. Daha var mı? Yok. Aa, şurada veret vardı.
Berat ölür müsün? Lan ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Korkuyorum. Virüs bulaştı. Bir dakika Y T'ye gireyim. Clash Royale'e gireyim mi? Dur sorayım size hemen. Clash Royale. Oha, dört yüz abone olmuşum. dört yüz abone olmuşum. Uy, Sukun Edit. Dur hemen bakalım. Dur. Uhu. Bu kadar mı cidden? Ben güzel Sukun editleri olur sanmıştım. Bot mu? Ufacık bot basmış olabilirim. Bot.
Bot mu? Ufacık bot basmış olabilirim.
Ha. Aga be. Olsun olsun. Ufacık. Şüpheli.
Dur.
Şüpheli. Ee, Clash Royale'e gireyim mi?
Hemen dur.
C R'ye gireyim mi?
Çünkü eminim siz de bilmiyorsunuz. Ee, en ay Keçide nasıl yapılır?
Portalin çalışabilmesi için portal bloklarını düz bir şekilde koymanız gerekiyor. Portal bloklarını yerleştirirken o yöne yönelip koyarsanız ve üstüne de tabi ender incilerimizi dizerek portali açabilirsiniz.
Ya on, on, ondan sinirim bozuldu. Vazgeçtim. C R'ye gireyim mi? Gireyim. Hiç sormadan. Ha biri S A dedi. Uy, Berat Bal gelmiş. As.
Aa!
Portalin çalışabilmesi için portal blok
Dur kaç tane koyayım?
Baba geldi.
portalin çalışabilmesi
Kardeşim sus.
gerekiyor.
Kaç tane koyayım?
Portal bloklarını
Dur C R'ye gireceğim. Ay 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 ay. Bir an kendi numaram ifşalanacak sandım. Çok korktum. Sen bir git kardeşim. Sizce kaç kupayım? Hemen açılmadan tahmin. Ay. Açılmadan tahmin. Kaç kupayım? Ne? Oğlum daha dün güncelledim. Öf. Öf. Daha dün güncelledim ya. Hem canlıdayım hem de bunu güncelliyorum. İnternet yetmez benim. Bakayım. Lan internetin ne kadar çektiğine bakacağım.
Yüklen artık. Dur size buna kalp çizeyim mi? Hop. Hop. Takipçilerimi seviyorum. Şunu takip edeyim mi? Hop. Hadi hadi hadi. Ha, indiriliyormuş. Oha. kırk beş megabayt mı? Benim telefonum zaten iki. Ve bunun yüz elli gigabaytını falan kullanıyorum. Tabii galerim doluyor editlerden. yüz doksan çıkardık. Bir de bu telefonum donma krizine girecek. Evet, sohbetimiz sarmıyor. Kusura bakmayın. Biri girip girip çıkıyor. Keseceğim onu. Ne? İptal. Açıl artık. Kuş sen şizofren misin? Karanlıkta nasıl ötüyorsun I Q? YouTube'da çok da umurumdaydı ya. E yüklen artık. Allah Allah. Neyse bu yüklense ben YouTube açacağım. Bir yeniden güncelle diyormuş. Hmm. Ay. Bir dakika, Instagram hesabım. Aman aman aman. Gözükmesin. Sıkıntı kardeşim ya.
Sıkıntı kardeşim ya.
A S ne yapıyor? <gasps> Aa, şey gelmiş.
Ee,
Tanjam gelmiş. Hoş geldin.
en üç,
Hoş geldin.
Portalın çalışabilmesi için portal bloklarını düz bir şekilde koymanız gerekiyor.
Leon Seyirfan Seya demiş.
Portal bloklarını yerleştirirken o yöne yönelip koyarsanız ve üstüne de tabii ender incilerimizi dizerek portalı açabiliriz.
Oo, bir sürü kişi geldi ha. Ay ay ay. Dur. Bir dakika, peki bir şey yapınca benim hemen panikle çıkmam. E sen de günceller artık. Ortada Zeynep. Kutu kutu pense. Elmamı yense. Arkadaşım Zeynep'su arkadaşını dönse. Bir Clash Royale oynamak isterim. Onda da güncelleme varmış. Her gün güncelleme geliyor ya.
Kutu kutu pense, elmamı yense, arkadaşım Zenitsu arkasını dönse. Güncellen artık, söveceğim bak anana bacına. Yeter. Güncellenmediği için herkes çıkıyor tek tek yayından. Yeter güncellen. Güncellenir misin arkadaşım? Yok. Troll mü? Ay. Efendim. Efendim. Tamam. Ben yemek yemeye kaçar. Yani canlı bitti.